Günaydın cümbür cemaat, günaydın. Hayırlı sabahlar olsun, güzel günler olsun, güzel kalpli insanlar. Filipinler'de Palawan Adası'ndan, El Nido bölgesinden herkese selamlar, saygılar. Evet, güzel bir gün. Vallahi ben de şaşırdım, deniz göl gibi. Hayırdır inşallah. <laughs> Evet, her zaman rüzgarla, fırtınayla boğuşmaya alıştık. Bugün bir acayip. Göl gibi olunca şaşırdım bir an. Adayı görüyorsunuz. Adada yaşayan insanlar var. Şurada böyle bir tatil köyü gibi bir şey var. Evet. Karşısı El Nido. Bu taraf Coron Coron. Aynen. Neyse. Ağlarımızı toplamaya gidiyoruz. Şu adanın öbür tarafında. Bakalım bugün ne var kısmetimizde. Dünkü çalıştığımız yerde çalıştık yine. Yine ağlarımız orada. Bakalım hayırlısıyla inşallah bir şeyler çıkar yine. Dün çok slogan vardı. Dalgalar çok vardı. Bakalım bugün deniz sakin. İnşallah balık yapmıştır yine. Hayırlısı bakalım. Dedim bir sabah videosu çekeyim. Siz değerli dostlarımıza bir günaydın diyeyim dedim. Evet, günaydınlar. Güneşi doğuruyoruz. Yavaş yavaş. Saat kaç şu anda? Saat 5:58, evet. Yani 6'da. Türkiye'de şu anda 1'e 2 dakika var. Evet. Gece yarısı. 1'e 2 dakika var. Haydi bakalım. Seviliyorsunuz. Ağları toplayalım, görüşürüz. Evet dostlar, günaydınlar. Tekrardan güneşimiz doğuyor. Oklava gibi gümüş. Arkadaşlar ağlar topladık. Dünkü balıklardan birkaç parça var. Bugün biraz zayıf ama bugün istavrit yürümüş biraz. İstavritler, gümüş balığı. Evet. Hadi bakalım.
Evet, durum böyle. Bazı ıstavriti kurtlar yemiş. Akşam döküp sabah kaldırdığımız için. Bugün hava güzel ama bugün balığa çıkmayacağız. Yarın sabah bizi alacağım. Neyse arkadaşlar, ağları temizleyelim. Yine bir video yaparım ben. Seviliyorsunuz, bye bye.